Ailemle birlikte Yeşilgöl'e geldik bugün. Ee, Yeşilgöl kışın haberlerden izlediğimizde e, kuraklığa yenik düşmesi bizi ve yöre halkını çok e, yani üzüntüye kapılmıştık. Çok üzülmüştük. E, Yeşilgöl eski ihtişamına kavuşmuş. E, bunu gördük, biz de çok mutlu olduk. Çünkü e, Yeşilgöl bizim hem içme hem sulama kaynaklarımızı besleyen bir göl. Adından da anlaşıldığı gibi yeşilin her tonuyla büyüleyici bir manzarası var.
Türkiye'nin her yerini gezdim ama buraya çıkmadım ben. Hoşuma gitti. Çok güzel gerçekten. Yani şu yeşilliğe şuna bak ya, güzelliğe bak ya.
Bu göl bizim için çok çok önemli. Hem tarımda, hem turizmde, hem Kaş'ın, Demre'nin bütün sulama ihtiyaçlarını karşılayan bir hazine. Hazinesi burası. Yeşilgöl'ün sularının tamamen çekildiğini duyduk ve geldik, gördük, çekildi. Ama ben hatırlıyorum yani seksenli doksanlı yıllar arasında böyle bir kuraklıkta yaşamıştık biz. Ben şuna bağlıyorum. Mesela geçen iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörde bağlayan kış kurak geçti. Yani kurak ve çok ılık geçtiğinden dolayı e, Dağdaki su gölü besleyemedi. Besleyemediğinden dolayı ama fakat iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşi bağlayan kış, kış mükemmel geçti. İki sefer güzel kar yağdı. Sürekli yağışlar aldı ve gölümüz tekrar gördüğünüz gibi aynı seviyesine ulaştı. Ve çok sevinçliyiz. Özellikle Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına çok kavurucu ve sıcak geçen bir bölgemiz, sahil bölgemiz var. Tek nefes aldıkları bölge burası.